Takvimler on Kasım bin dokuz yüz yirmi dördü gösteriyordu. Vatanı düşman işgalinden kurtaran Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın kurduğu parti adına çok anlamlı bir ekleme yapıldı. Türkiye'mizin kurucu partisinin ismine Cumhuriyet kelimesi eklendi. Böylece bir on Kasım günü Halk Partisi'nin ismi Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Her şeyi önceden bilip gören o büyük insan, adeta bir on Kasım günü uğurlanacağını da bilircesine Cumhuriyet'i emanet bırakmıştı bizlere.
Mustafa Kemal Atatürk demek, Türkiye demek, vatan demek, özgürlük demek, cumhuriyet demek, laiklik demek.
Anmak yanlış olur. üç yüz altmış beş gün atamız yüreğimizde, ideallerimizde.
Atatürk düşüncesi yok edilemeyecek. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, sonuna kadar sahip çıkan birileri daima olacak. Ve Atatürk yalnız bizim değil, hakikaten dünyanın takdir ettiği bir değer.
Onun izindeyiz, asla onu unutmayacağız.
Mustafa Kemal demek üretim demektir, alın teri demektir. Üniversitelerde, bilimde, sanatta, kültürde, her alanda üretmek demektir. Gazi Mustafa Kemal'i böyle anlayacağız ve böyle anacağız.